Herkese selamlar. Bu listede, yani bu seride daha doğrusu Tailwind C S S ile basit bir e, web sayfası projesi yapacağız arkadaşlar. E, şimdi ben Tailwind listesini oluşturmak için bayağıdır düşünüyordum aslında ama bunu yaparken aklımda hep şey yoktu. E, ya bunu bir Hello World gibi küçük küçük videolarla bir sürü yapayım falan değil de dört beş videoluk, e, bir on on beş dakikalık belki her bir video. Küçük proje geliştirelim. Ee, temel bilgileri görerek, işte web sitesindeki dokümantasyondan yararlanarak bir proje yapalım. Bu dört beş video bittikten sonra da siz aslında e, kendi kendinize proje geliştirebiliyor aşamaya gelin. Tabii bu temel düzeyde olacak. Aslında Lebiderya bir framework'tan bahsediyoruz. Bir yapıdan bahsediyoruz. Bundan dolayı aslında öğrenmeniz gereken çok şey var. Fakat bu seri bittikten sonra bayağı bir şey, yani ciddi bir giriş yapmış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi aslında Tailwind C S S ne? Bundan bir başlayalım. Tailwind C S S bir C S S framework'ı. C S S'ten farklı bir şey değil. Fakat class mantığıyla çalışır. Daha önce C S S'teki tüm özellikler bir class olarak arka planda tanımlanmış durumda. Siz bunları çağırıyorsunuz. Gerekirse siz de bir kendinize ait bir class tanımlayabiliyorsunuz özelleştirilmiş şekilde veya daha önce oluşturulmuş class'ları kendinize göre de özelleştirebilirsiniz sıfırdan yapmak yerine. Siz bunları kullanarak doğrudan projenizi hayata geçiriyorsunuz. Peki ya hocam, hani biz bu Tailwind C S S'i kullanırken tüm framework projemize dahil mi ediliyor? Aslında öyle bir şey yok. Göreceğiz. Neyi kullanıyorsak o şey sadece çağrılıyor gibi düşünün. Ben temel olarak burada e, kendi sitemi yapmaya çalışacağım. Fakat tabii bu site şu an bu videoyu, bu listeliği oluştururken responsive bir tasarım değil. E, sadece bu ölçeklerde, ölçeklerde yapılmış şekilde. Fakat ben bunu listeyi oluştururken, size videoyu yaparken aslında sizinle beraber responsive bir tasarım halinde yapacağım. Ki e, Tailwind'in bu olayını da göreceğiz arkadaşlar. Tailwind e, Mobility First, e, Utility First mantığıyla olan bir şey olduğu için responsive tasarımımız, tasarım kısmında bizim ne kadar rahat bir şekilde proje geliştirebildiğimizi de göreceğiz aslında. Bu girişi çok uzatmadan aslında projeye e, hızlıca başlamak istiyorum. E, arada buraya bakacağız. E, biraz daha ilerleyen kısımda daha fazla bakacağız. Şimdi daha çok bu Tailwind sitesinden yararlanacağız arkadaşlar. Şimdi Get Started ile başlıyorum. Şimdi şunu e, şimdilik böyle sağ tarafa alayım. Burada yeni bir klasör oluşturacağım.
Ee, klasör bu şekilde olsun. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Yan tarafta açıldı. Ben bu projeyi Tailwind e, V S Code ile açayım. Yan tarafta diğer ekranda açıldı. Tamam. Şimdi öncelikle terminal tarafında e, biraz işimiz var. Galiba videom biraz kasıyor, kusura bakmayın. Şu sıralar bilgisayarım bir can çekişiyor gibi bir hali var. Bundan dolayı sabrınızı zorlarsam kusura bakmayın. Hani donma konusunda. Şimdi öncelikle terminal üzerinden geleceğiz. Bizim N P M ile alakalı, N P M kullanarak Tailwind ile alakalı bazı kurulumları yapmamız gerekiyor. Şimdi bizim Tailwind'i e, developer e, D ile kurmamız gerekiyor aslında. N P M install Tailwind C S S diyeceğiz ve e, N P M vasıtasıyla bu e, klasörümüze kurulmaya başlanacak şu an. Kuruluyor, yüklüyor. Ondan sonra init diyerek aslında projemizi de başlangıcını yapacağız. Arkadaşlar, Tailwind aslında e, birçok şeyle kullanabiliyorsunuz. Yani React tarafında da, React Native tarafında hatta e, Native Wind C S S kullanabiliyorsunuz. İşte sadece direkt doğrudan React'ta da kullanabiliyorsunuz. Birçok yerde aslında kullanabiliyorsunuz. Ve dikkat edin, bağımlılık yapar. Ee, başladıktan sonra rahatlığına çok alışıyorsunuz. İşinizi çok hızlandırıyor ve çok kaliteli içerikler çıkartıyorsunuz. Bunun sebebi aslında özelleştirilebilir olması ve özelleştirilebilir olması çok rahat olmasından kaynaklı. Birçok şeye doğrudan müdahale edebiliyorsunuz. Ee, illa da müdahale etmek zorunda değilsiniz. Şimdi N P X Tailwind C S S init diyorum ve buraya bir e, Tailwind projemizi başlatıyoruz. Şimdi buraya bir config nokta J S dosyamız geldi. Bu bizim Tailwind ile alakalı dosyamız. Şimdi öncelikle aslında sadece burada en başında content kısmını değiştireceğim. Neden? Şimdi şu kısmı alıyorum. Content'in içine ekliyorum. Bu şu demek arkadaşlar. Ben birazdan Tailwind'imi çalıştırıyor olacağım. Bu çalıştırdığım bir komut aslında benim sürekli S R C'nin altında bulunan tüm klasör ve dosyalardaki H T M L ve JavaScript dosyalarını takip edecek. Eğer herhangi bir tanesinde bir farklılık olur ve kaydedersem sürekli sayfamı reload edecek. Yani canlı bir şekilde aslında tüm değişikliklerimi c-, e, görebiliyor olacağım. Ve geri kalan her şey benim için ayarlayacak. Aslında ayarlayacağı şeyi şu şekilde göreceğiz. Şimdi şuraya geliyorum. Şimdi ben Buradaki bu klasörün içerisinde aslında S R C diye bir klasör oluşturacağım. Bir source klasörü oluşturacağım. Ve sadece bunun içinde çalışacağım. Yani aslında her şeyin buradaki S R C klasörün altında olacak. Ve ben bunun için öncelikle burada bir tailwind tailwind nokta C S S diye bir e, klasör oluşturuyorum. Dosya pardon. E, aslında her şeyi burada anlayacağız. Ben buraya Tailwind, Tailwind'im için şu an temelde olması gereken bu üç e, komutu, bu üç satırı ekliyorum bu dosyama. Bu benim aslında temeldeki tüm Tailwind her şeyim bu dosyada. Ee, ne demek istediğimizi ilerleyen zaman dakikalarda daha iyi anlayacağız. Şimdi arkadaşlar, ben buraya geliyorum. Diyorum ki N P X Tailwind C S S input dosyam S R C'nin altındaki Tailwind C S S'tir diyorum. Peki benim output dosyam ne? Output dosyamı da şu şekilde yapacağım. S R C'yi altına yazayım. S R C'nin altında ise style nokta C S S ve ben diyorum ki bu sürekli izleyerek yap. Şimdi ben bunu yapmayacağım çünkü her seferinde, yani ben şimdi burada bir geliştirme yaptım. Gittim, dinlendim, kapattım, sonra tekrar başladım. Yarın tekrar başladım diyelim ki. Her seferinde bu uzun komutu yazmak istemiyorum. Bunun için bu komutu bir şurada alacağım. Ee, Package nokta JSON içerisine geliyorum. Buraya scripts oluşturuyorum ve buraya bir tane watch diye bir script oluşturacağım. Altına da bunu yazıyorum. Ben aslında her seferinde bunu çalıştıracağım arkadaşlar. Şimdi bu tarafta işimiz yok. Ee, ben buraya geliyorum. Önce bu komutu çalıştırmadan önce size şunu göstermek istiyorum. Şurayı bir sileyim. Burada bir temizleyeyim arkadaşlar. Şimdi şurada bir H T M L, index H T M L dosyası oluşturacağım. Başlayalım. Sonra buraya bir, şu an yok farkındayım ama bir tane C S S dosyası oluşturacağım. Yani çağıracağım. Şu an style C S S'imiz yok. Evet. Buraya da geliyorum. H bir ile diyelim ki işte merhaba dünya olsun yazsın. Şimdi bunu e, live server'da açıyorum. Açılmasını bekleyeyim.
Şimdi buraya baktığımız zaman sanki herhangi bir e, C S S zaten şu an görmüyoruz. Normal H T M L'in varsayılan şeklinde başladı. Ben buraya geliyorum. Diyorum ki N P M run watch. Demin oluşturduğumuz script'i şu an çalıştırıyorum. Aslında şu an ne çalışacak baktığımızda? Buradaki watch komutu input olarak Tailwind C S S alacak. Şimdi bunun mantığını anlatacağım ve bir tane style C S S dosyası oluşturacak S R C'nin içerisinde. Ee, bunun sebebi şu. Ee, sürekli ben ne dedim aslında Tailwind'in mantığında? Benim H T M L ve JavaScript dosyalarımın tamamen takip edecek ve ben oraya herhangi bir şey e, eklediysem, herhangi bir C S S e, çağırdıysam Tailwind'den, gidecek Tailwind C S S'ten alacak, bunu style'ın içerisine koyacak. Ben neyi çağırdıysam sadece onu koyacak style'ın. Yani tüm Tailwind'i çağırmıyor aslında. Ve bu çalıştıktan sonra bir rebuild, rebuilding işlemi yaptı ve farkındaysanız H birim buraya geldi. Yani H birimi değişti. Tailwind varsayılanlarıyla değişti. Ve ben burada e, style'ımın içerisine baktığımda tabii ki de varsayılan olarak çok fazla bir e, veri görüyorum. Çok fazla bir satır görüyorum. E, bunlar başlangıçta olan şeyler. E, ve kullandıkça aslında bunların artacağını. Yani başlangıçta benim zaten bunlara ihtiyacım var arkadaşlar. Ve bunun gittikçe artacağını göreceğiz. Mesela ben buraya geleyim. Bir tane daha bir H iki ekleyeyim. Bu site e, Tailwind C S S ile oluşturuldu. Oluşturuldu. Ve kaydettim. Tekrar rebuild etti. Ve geldi. Ya şimdi diyorsunuz ki ya H bir yaptım, H iki yaptım, bunlar niye aynı? Aslında e, Tailwind C S S de burada diyor ki ya sen ya belki S E O ayarlarından kaynaklı veya başka bir şeyden dolayı H birin değerini tamam onu yapmak zorunda kalabilirsin. H iki başka şey olabilir vesaire. Ama ben diyor senin tasarımında seni özgür bıraktım. Ee, bunları kullanırken seni özgür bıraktım. Ee, büyüklükleri veya başka şeylerin nasıl olması gerekiyorsa öyle yap. Yani sen nasıl tasarlamışsan öyle yap diyor. Peki ben bunu bir C S S'i nasıl çağıracağım burada? Etiketin içerisinde class diye bir e, attribute oluşturdum. Ve ben bunun için mesela dedim ki text e, bir şimdi bu şu an text medium normalde. E, ben bunu istersem text large yapabilirim. Text large yaptığım zaman e, bunun bir tık daha büyüdüğünü gördünüz. Ama biraz daha gözle görülebilir bir fark olsun. Mesela bu X large olabilir veya iki X large olsun. Baktığımız zaman bir, bir tık daha büyük olduğunu şu an gördük. Mesela ne yapalım? Ee, şuna bir class oluşturalım. Buna da mesela font'a bold diyelim.
Bakalım. Çok güzel. Font e, bold oldu. Şu Tailwind C S S kısmını e, span içerisine alalım. Ve bunu da mesela e, diyelim ki class text red dedim. Şimdi kendi kırmızı e, şeyleri var ve Tailwind bunu yanlış hatırlamıyorsam elliden başlatıyor. E, elli, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dokuz yüze kadar gidiyor. Mesela şimdi beş yüz diyelim. E, ve buna denk gelen şekilde beş yüzde kırmızılandırdı. Mesela buna işte iki yüz dersek daha açık bir kırmızıyla olacak veya daha koyu bir kırmızı yapmak istiyorsak dokuz yüze gelebiliriz. Bu şekilde aslında e, bir yazıyı text red dokuz yüz diyerek aslında renklendirebiliyoruz. Peki arka planımı ben renklendirmek istersem bunu nasıl yapacağız? Hadi tüm body'yi etkileyecek şekilde yapalım. Bu sefer de aslında aynı renk, renk kodunu mesela red, ya bu sefer de tabii iki yüz olsun ya da elli olsun. Bu şekilde yapabiliriz. Bu da tüm arka planı etkileyecek. Biraz şey yapalım, yüz yapalım. Tamam, bu şekilde de aslında yaptık. Ee, bunları bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu class mantığıyla ilerliyoruz. İşte iki x large yapıyoruz, font bold yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi bu videoda başka e, değinmek istediğim bir yapı var mı diye bakıyorum. Şimdi mesela Style C S S'in içerisine tekrar geleyim. Ee, mesela neyi gördük? Bakın. B G Red elli dahil edilmiş. Ben demin kullandım diye. yüz dahil edilmiş. Bir kere large çağırdık. iki x large çağırdık. Bold'u çağırdık. Burada kullanmadığınız varsa direkt silebilirsiniz. Şimdi bu projemiz biraz daha ilerleyecek. Ee, ben bunun için video sonunda silebilirim. Ben bunları zaten çağırmayacağım. Ee, şimdilik yani videonun başında çağırmayacağım. Bunları e, direkt silebiliriz aslında burada devamı için. Ben burada e, bu siteyi yapacağım. Şimdi bunu olabildiğince aslında büyüteyim bir. Tamam, şu şekilde kalsın. E, bu siteyi yapmaya çalışacağım. Bu siteyi yaparken de e, önce aslında mobility first, yani önce mobil uygulama, yani mobil görünüm için tasarlayacağız ben tasarlayacağım ben bunu. Mobil görünümü yaptıktan sonra da aslında doğrudan sonra pat diye buraya geçireceğim. Bunun aslında bu rahatlığını göreceğiz. Burada bizim e, büyük bir dokümantasyonumuz var. E, burası bizim için gayet yeterli oluyor. Bir hala bakıyorum buralarda e, incelemek istediğim, anlatmak istediğim bir şey var mı? Aslında şu an yok. E, bu videoyu çok uzatmadan burada bitireyim.
Ee, bu installation kısmı bizim için yeterli. Ha, bu arada e, editör için size şunu söyleyebilirim. V S Code'da şu eklentiyi mutlaka kurun. Tailwindcss bizim e, için aslında e, tamamlayıcı şeyleri yapıyor. İşte e, bir kod yazarken onu tamamlıyor veya bir rengi görmek istediğiniz zaman orada mesela işte red beş yüz yazdık mesela, orada şeyin ne olduğunu gösteriyor küçük olarak. E, çeşitli şeyleri gösteriyor. Onun için bu Tailwind C S S IntelliSense'ı mutlaka kurun arkadaşlar. E, V S Code'a. Ben V S Code kullanıyorum. Tabii ki de siz hani özgün bir şekilde diğer şeyleri, e, editörleri mutlaka kullanabilirsiniz. Fakat benim elim alıştığı için V S Code üzerinden ilerliyorum. Bu videoyu dediğim gibi daha da uzatmak istemiyorum. Burada bitireceğim. Ee, sonraki videodan devam edebilirsiniz arkadaşlar.